Ben hiç hayatım boyunca kısa saç kullanmadım. Hep saçlarım uzundu. Değişiklik olsun istedim.
Bayağı kısa istiyorsunuz yani.
Evet, bayağı kısa istiyorum. Rengi konusunda kararsızım. Yine açık renk olsun istiyorum. Ama boya işine çok girmek de istemiyorum.
Şu koyu yerleri buraya uydurmaya çalışılabilir. Kısa kesileceği için sıkıntı yok. Zaten kopar kesip atacağız. Transparan boya geçmesek daha iyi. Neden? Burası başka açılacak, burası kızıl açılacak.
Ben size güveniyorum.
Tamam, hazır mıyız?
Kestiğimiz kısımdan çıt çıt yapılabilir mi?
Şimdi ona bakıyorum da çıkar yani, ufak da olsa çıkar. Gitti gidiyor. Böyle gidebilirsiniz istiyorsanız. Şöyle yapalım. Cüneyt, burada zaten çok düşük geçersin. Bunlar çok koyu. Öncelikle şunları açarsan ileride bence röfle bile gerek kalmayacaksın.
Buyurun, ben size yardımcı olayım.
Hadi bakalım. Tek tek tek. Bu tamamen kısaltıyorum.
Ne kadar kısaltacağız?
İstiyorsan bu arada bırakayım. Düz kesin.
Yok yok, düz kesmeyelim. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Evet Cüneyt, eline sağlık. Güzel bir renk. Tasvip ediyor muyum? Etmiyorum. Çok da güzel yapıyor bu saçlar ama en güzel özelliğimiz bizim burada yaptığımız. Bakın hiç geçiş yok. Hiç boya yapılmadı. Bu paketten çıkan renk ve yıkandıkça kendi beyazlığıyla karışacak. Tek sıkıntı şuradaki koyuluklar sizi rahatsız edecek. Şimdi şuraya geçiş boyası yaparsak o boya zamanla kızıllaşıyor. Kendi renginiz kayboluyor. Onun için bu yıkandıkça da daha da güzelleşecek.
Evet.
Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sizin elinize sağlık. Çok güzel oldu kesim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dedim ki şekil önce kullanacaksınız, böyle mühim olan kendi halini bırakmak. Tabii şimdi sevgili Cüneyt bir fön çeksin ona bakalım bir. Döktürsün bakalım bir. Daha da güzelleşsin.
Teşekkürler çok.
Sağ olun. Elinize sağlık.
Eline sağlık, fiş oldu. Çok güzel bir renk yaptı.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Boya moya yok. Buradaki siyahlarınızı beyaz oldu.
Hepsi bütün olarak güzel oldu. Hem kesimi hem boyası. Ve çok hızlı yaptınız.
Çok güzel bir şey değindiniz. Ne istediğimiz belli. Herkesin zamanı çok önemli. Sağlığı çok önemli. Çok oynamakla, çok işlem yapmakla güzel olur anlamına gelmiyor. Mümkün mertebe benim görevim sizi çabuk buradan çıkarmak. Bazı saçlar çok oynanması gerekiyor. Bazı saçlar da var ki hiç oynamamak gerekiyor. Oynadıkça çünkü o saçların yapısı da bozulur, rengi de bozulur.
İnanılmaz hızlı ve çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim. Güzel olsun, çabuk olsun. Mükemmel.
Çok teşekkür ederim. Bir şey dokundunuz. Senin eline sağlık.
Çok teşekkürler.
Biz zaten 35 senedir beraberiz.
Ellerinize sağlık.
Zaten bir ekip işi. Ekibim çok iyi.
Herkes çok güler yüzlü, çok ilgilendiniz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Güzel günlerde kalın.
Sağ olun. Teşekkür.
Dönün tamam.
Çok teşekkür ediyorum emeğiniz için. Gerçekten çok güzel oldu. Çok sevinerek ayrılıyorum buradan.
Siz çok güzelsiniz.
Çok tereddütte kalmıştım saçımı hani böyle kısa kullanabilir miyim diye. Çok şu an kendimi mutlu hissediyorum.
Çok teşekkür ederim. Mutlu.
Sağ olun. Teşekkürler.